Derneklerimizi ziyaret etmek istediğimiz zaman şahsınızda tüm hemşehrilerimizi vakit meselesi tek tasarruf edilmeyen bir meseledir.
Evet.
Vaktin tasarrufu yoktur. Zamanın tasarrufu yoktur.
Şimdi Fethiye'nin girişi tamamen kapandı. Yani çıkmaz sokak gibi oldu Fethiye'nin girişi. Esentepe'den bu tarafa geliş yok. Bulvardan, e, dar sokaklardan Fethiye'ye giriş yapıyor. Bulvardan giriş nasıl olacak? Nereden olacak? Bir misafirim geldiği zaman e, nokta yer Esentepe kavşağı diyoruz. Orada bekle, sağda solda biz gelir seni alırız. Böyle getiriyoruz misafirleri.
Şimdi biraz sözüm ağır olacak belki ama bir gün merak ettim niye çıkmaz sokaklar vardır diye. Daha sonra Bursa'nın ilk evveliyatıyla ilgili merkezde bir e, resim sergisi düzenlenmişti. O resim sergisinde çok eskiden bekçilerimizin bir sorumluluğu varmış. O sorumluluğu da eğer bir sokakta hırsızlık olur ise o hırsızlığın maddi miktarının bir kısmı da o sokaktan görevli olan bekçinin tarafından ödetilmesi mecburiyeti varmış. Pabuç pahalı. Hırsızlık olursa, giden olursa bekçinin maaşı da gitti. Düşünmüş taşınmış, ne yapsınlar? Çıkmaz sokaklar o zaman öyle inşa edilmiş. Yani hırsız girerse bir daha buradan çıkmasın diye. Şimdi bu bekçilerimiz çıkmaz sokakları oluşturmuşlar. Bir de e, çok acıdır ki şehrimizin en büyük hırsızlığımızdan bir tanesi doğamızı çalmamız, yeşili yok etmemiz. Bu bizim hep beraber yaptığımız bir hırsızlık. Hep birlikte. Sorumluluğu daha fazla onlara olmak kaydıyla. Bir de imar hırsızlığımız var.
En tehlikeli, tehlikelisi de o herhalde.
Tabii ki. E buraya bir bekçi lazım. O sorumluluğu alacak bekçi lazım. O zaman çözülür inşallah. Biz uzun yıllar siyasetin içinde olan insanlar olarak Bursa'nın tamamını planlayarak geldik. Tamamını planlayarak ve Bursa'nın yüz yılının inşasını planlayarak geldik. Ve bunun için çok ciddi gayretler, emekler sarf ettik. En büyük sorun, hani diyoruz ya, ana master planlar. yüz binlik Bursa'nın anayasasıdır. yüz binlik planlar. yüz binlik planlar aynı zamanda Nilüfer'in anayasasıdır. Diğer ilçelerimizin anayasasıdır. Bu yüz binlik planlar yapıldığı zaman bunu takip eden yirmi beş binlik planlar gelir. Daha lokala indikçe beş binlik planlar gelir ve binlik planlar gelir. Bu planları üst üste koyduğunuz zaman, hani şimdi yeni çıkan o telefonlarda şöyle bir genişletiyorsunuz ya, büyütüyorsunuz. Evet. O büyütülmüş yüz binlik plandır. Pardon, binlik plandır. Küçülte küçülte geldiği zaman en üstteki yüz binlik plandır. Ama